Şşt, dikkat et.
Tamam tamam.
Ah dilim damağım kurumuş. Ay. Ah. Ay verilmiş sadakan varmış ki sadece susamış. Aç olsa elimi yerdi vallahi. Tövbe tövbe. Ah. Ah. Ay. Ah. Ah. İmdat! Yetişin, hırsız var!
Ama biz iki kişiyiz.
Hırsızlar var! Hırsızlar Aa!
Ben acıktım ha.
Sabri, bütün İstanbul'da yankılandı sesim. Sen beni duymuyor musun?
Hadi diyelim.
Tamam.
Yalı kazığı gibi dikiliyorsun orada, bir şeyler yapsana bir adam. Hırsızlar kaçtı.
Kaçtılar mı hakikaten?
Görmedin mi yahu? İnsanı deli edersin sen yani.
Hey o zaman ben de bir şeyler atıştırayım. Biraz börek vardı dünden Yıldız, onu ısıtıversene. Ha?
Eşeğin ayağını ye.
Yo, yo, ben börek yerim. Soğuk moğuk uyku arasında iyi gider.
Ay neyse ki bir şey götüremediler.
Kız ne oldu? Hortlak mı gördün?
Hayır, evimize giren hırsızları gördüm.
Ne?
Ne? Ne? Hırs, hırsız mı dedin? Yıldız! Yıldız! Hırsız, hırsız, hırsızlar geldi. Gitti paracıklar. Ay, mücevherleri de almışlardı. Hırsız var! Hırsız var! Hırsız var!
Bir ara gerçekten korktum yakalanacağız diye.
Biz ne vartalar atlattık sevgilim. Uğurlu fotoğrafımız yanımızda olduktan sonra bizi kimse yakalayamaz. Uğurlu fotoğrafımızı yerine koymayı unutma canım.
Tabii bir tanem. Birazdan.
Bir dahaki iş için karar verdin mi bir tanem?
Bak canım, senin halka inmek merakın yüzünden getirisi küçük orta halli evlere giriyoruz. Ama ben sıkıldım artık.
Ah, doğrusu ben de sıkıldım. Heyecanı da kalmadı. Büyük bir iş yapalım.
Biraz kendimize zaman ayıralım, bir süre çalışmayalım.
Ah, haklısın. Bir tatil bize iyi gelir.
Elbette, bunu hak ettik.
Ben de istiyorum hayatım.
Elbette aşkım.
Aa, uğurlu fotoğrafımızın sendeki yarısını yerine koymamışsın. Uğrumuz kaçar bak, enseleniriz hayatım. Hadi hemen yerine koy.
Eh, tamam, şimdi.
Ne oldu hayatım?
E, arıyorum hayatım.
Bulamadın mı?
Arıyorum dedim ya hayatım. Fotoğrafı bulamadım. Yok. Kaybolmuş. Düştü herhalde.
Bu gece girdiğimiz evde düşmüş olamaz değil mi?
Olabilir. Ah.
Sevgili Fırıldak ailesi, bundan sonra gözümüz her zaman, her an üzerinizde olacak. Artık hayatınızda endişeye yer yok. Gerilime son. Hoş geldin huzur, hoş geldin güvenli hayat. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş, huzurunuzun ve güvenliğinizin garantisidir. Canınız canımız, malınız malımız, namusunuz namusumuz, paranız paramızdır. Yani bunu böyle bilin. Siz geceleri rahat uyuyun. Gündüzleri gönül rahatlığıyla gezmelere, tozmalara gidin. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş sizi korur. Su uyur, düşman uyumaz. Ama Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş hiç uyumaz. Kimse bizden daha uyanık değildir.
Ha, ben hariç.
Alarm kurulu olduğunda eve herhangi biri girerse pencerelere, balkon kapılarına ve giriş kapısına yerleştirdiğimiz vericiler derhal kontrol kutusuna sinyal gönderir ve alarm çalmaya başlar. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'nin genel izleme merkezindeki kontrol panelinde evinizde alarma geçildiği görülür. Merkezimiz derhal ev sahibine telefon eder ve uyarır.
Ha, güzel, güzel.
<laughs> E, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ayrıca evin çeşitli noktalarına yerleştirdiğimiz gizli kameralar sayesinde evin umuma açık yerleri alarmı kurduğunuz anda otomatik olarak izlenmekte ve görüntüler ihtiyaç halinde kullanılmak üzere merkezimizde kaydedilmektedir. Ayrıca şirketimizin güvenlik sigortasından otomatikman ve ücretsiz olarak yararlanma ayrıcalığını da sunuyoruz size. Şuraya bir imza lütfen. <laughs> Harika, evet. Aa, bir de kredi kartı numaranız lütfen.
O, o niye?
Siz huzur ve güven içinde uyurken Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş aylık üyelik ödentisini hesabınızdan sizi uyarmadan ve ürkütmeden çekiversin diye.
Ya e, çok mu?
Sunduğumuz hizmetle kıyaslandığında hiçbir şey. Ayda kırk lira, bilemediniz kırk beş lira.
Ey ya çok değilmiş. Oh, emin ellerdeyiz. <laughs> Ya, dün gece hareketli geçti. Gerildik, uykusuz kaldık. Hadi bakalım güvenlik alarmımızı kuralım da huzur ve güven içinde güzel bir uyku çekelim. E, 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 e. Evet tamam. Yatıp uyuyabiliriz rahatça çünkü güvendeyiz. Hadi bakalım herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Anneciğim iyi geceler babacığım. İyi geceler Tosuncuk.
Hadi bakalım. Korkmadan otur otur uyuyacağım.
Ah. Oh. Ah. Ah. Ha. Oh. Ah. Ah. Sakın bir salaklık yapma aşkım.
Tamam.
Sadece uğurlu fotoğrafımızın sana ait olan yarısını arıyoruz. Onu alıp gideceğiz. Başka bir şeyi elleme.
Peki hayatım.
Evden duman olmuş.
Ne, ne oluyor anne ya?
Vallahi ben yapmadım ha.
Bu ne ya?
Ana!
Ay gene hırsızlar.
Ham bellediler be! Ulan bir elime geçirsem o hırsızları var ya! Analarına avradlarına! Hay Allah! Ulan annemin annesinden kalan vazomu da kırmış bu çocukları!
Ya anneanne, anneanne sakin ol ne olur.
Ben bunların analarını miyim ulan?
Oo.
Bir dakika, bir dakika. Ya niye telaş ediyorsunuz ki? Unuttunuz mu? Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş tarafından korunuyoruz biz be.
Vazomu kırmış evlatları!
<laughs> Üzülme Dürdane Hanım. Sigortalı değil miyiz biz? Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş öder paranı.
Ha, doğru lan.
Ha, işte arıyorlar. Alo? Evet benim. Evet, alarm çaldı. Sanırım hırsız ya da hırsızlar tarafınızdan korunan evimize girmeye teşebbüs ettiler. Evet. Evet, polise haber verin. Beş dakika içinde. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Beş dakikaya kadar polis, Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş görevlileri ve sigorta memurları burada olacaklar. Ya uygarlık ne kadar güzel bir şey ya Rabbim ya. Vay anasını be.
Aferin çocuklara.
Aa, kimse gelmedi baba.
Kes sesini.
Baba.
Canımı sıkmayın da susun.
Ha, geldiler
Ha, geldiler.
Heh, işte geldiler, geldiler ya.
geldiler.
Aa, bu dede de kim böyle?
Bunun ağı gitmiş, vağı kalmış.
Ulan bu benden de yaşlı.
Allah Allah.
Soygun mahalle burası demek.
Aa, şey, memur bey yanlış anlamayın ama şimdi parmak izi uzmanları, olay yeri inceleme, dedektifler ve bi- biyolojik delil teknisyenleri nerede?
Hı. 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 Hı.
Ha? Onlar neredeler?
Ha?
He? Ee, yok bir şey.
Bir şey dediniz sandım da neyse ben işime başlayayım. Parmak izi yok. Hmm. Saç yok. Hmm. Tırnak yok. Hmm. Ayak izi yok. İşin mühim tarafı hırsızlık da yok. Çünkü götürülen eşya da yok. Her şeyi bırakıp gitmişler.
Ama memur bey ben gördüm, iki kişiydiler. Hırsızdılar.
Hırsız olup olmadıklarına siz karar veremezsiniz. Buna kanunlar karar verir. Neyiniz çalındı?
Hiç, yani hiçbir şey, çünkü kaçıp gittiler, eşya götüremediler.
Bu yetmez. En fazla hırsızlığa teşebbüs ve meskun mahalle izinsiz girmek suçu bahis mevzu olabilir. Fakat bunun için de delil yok.
Aa, burada bir fotoğraf var. Yarısı yırtık.
Ha, evet, bu Tanju Bey. Tanıdım. Ünlü ve zengin biridir kendi. Sizin aileden mi?
Hayır hayır değilim. Evimize bu herif girmiş işte. Hırsız bu.
Bunlar her zaman çift gezer. Mutlaka Tijen de yanındaydı.
E tamam işte tamam, yakalayın onları, tutuklayın, hapse atın ve idam edin.
İmkansız.
Niye ya, tanınır işte.
Delil yok.
Allah'ım yarabbim, deli olacağım. E peki bu fotoğraf ne?
Sadece fotoğraf, delil değil.
Ya niye?
Evinizde gördüğünüz kişilerden biri bu fotoğraftaki kişi miydi?
Yüzlerini göremedim ki.
Ma, şahit yok.
Ay Allah'ım delireceğim vallahi. Ay.
Ben şikayetçiyim.
Bir kez daha hırsızlıkla suçlanıyorsunuz. Ne diyeceksiniz?
Bu iftiraların bir sonu gelmeli artık. Ben ve sevgili eşim mazbut insanlarız. Bundan önceki dört yüz seksen beş suçlama nasıl asılsız çıktıysa bu da öyle olacak. Adalete güvenimiz sonsuz.
<laughs> İşte size delil. Ayan beyan ortada. İki kişiler.
Vallahi bunlar ya. Vallahi bunlardı bizim eve girenler ya.
Bak, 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 bak. bak.
İki kişiler.
Kesin bunlardı. Vallahi bunlar bunlar.
Evet görünüyor.
Aa, galiba bir tanesi kadın.
Aa.
Sorabilir miyim? Bu iki kişi kim? <laughs> Yoksa ben ve sevgili eşim mi?
Ben söyleyeyim. Hayır. Bu kişilerin kimler oldukları belli değil. Bakın yüzleri görünmüyor. Bu durumda ben ve sevgili eşim neden burada bulunuyoruz memur bey?
Bu bey sizden şikayetçi.
Bakın beyefendi, ben ve biricik eşim mazbut insanlarız. Zenginiz diye her iftirayı sineye çekecek değiliz tabii. Eğer şikayetinizde ısrarcıysanız, ben de size iftira davası açarım. Mahkum olacağınız kesindir. Bana inanın. Ardından hatırı sayılır bir miktar para talep edeceğim bir tazminat davası bekleyecek sizi. Ne diyorsunuz?
Ulan alarm işe yaramıyor. Kamera görüntüleri işe yaramıyor. Üstüne üstlük az daha biz suçlu çıkacaktık. Bu Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş ne işe yarıyor o zaman? Ne anladım ben bu işten? Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş niye sigorta etti bizi? Ha? Bu gibi durumlar için işte. Hmm.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'ye hoş geldiniz. Yeni abonelik için biri, arıza bildirimi için ikiyi, teknik destek için üçü, lojistik için ben Ebru Sar. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bakın hanımefendi, evime hırsız girdi. Zarar verdiler. Bu zararın sigortanız tarafından karşılanmasını istiyorum.
Elbette Sabri Bey.
Hakkını böyle arayacaksın işte.
Polis tespit tutanaklarını, parmak izi inceleme sonuçlarını, savcılığa verdiğiniz şikayet dilekçesini, savcılığın bu dilekçeye verdiği yanıtı, sizin bu yanıta verdiğiniz yanıtı, mahkeme duruşma tutanakları, bilirkişi raporları, mahkeme kararı, mahkemenin kararı hakkında üst Efendim bunlar standart prosedür.
Ne oluyor? Bunlar ne ya? Kardeşim siz kafayı mı yediniz be? Karakol raporu, mahkeme kararı bunlar ne be?
Sabri Bey, bu belgeler yoksa istediğiniz sigorta ödemesini yapmamıza imkan yok.
Yahu eve hırsız girdi, hırsız. Sizin alarmınız çaldı. Polis geldi, kamera görüntüleri var.
Anlıyorum.
Konu yargıya taşınmış ve mahkeme kararıyla sabitlenmiş olmalı. İşte bu yüzden...
Yahu bir dakika bak, polis delil yetersiz dedi. O yüzden dava açmadım, şikayetçi olmadım.
Doğrudur efendim.
Az daha iftiracı durumuna düşecektim be.
Doğrudur efendim.
Sizin bu alarmınız, kamera görüntüleriniz bir alta yaramıyor ki. Polis delil kabul etmiyor. Etse de hırsızın yüzü belli olmayınca gene olmuyor.
Doğrudur efendim.
Ulan bana bak, sen beni delirtecek misin be?
Şikayetiniz kayıt altına alındı.
Doğruysa bunlar bir işe yaramayacaksa benden ne diye dünya kadar para alıyorsunuz be?
İlgili birimimiz size dönecektir.
Çıkıyorum ulan üyelikten. İstemiyorum. Çıkarın beni.
Ancak Sabri Bey, şu anda önümdeki kayıtlardan görüyorum ki iki yıllık taahhüdünüz var. Eğer bu süreyi doldurmadan ayrılırsanız iki yıllık üyelik ödemesini peşin yapmanız gerekecek.
Ne taahhütü be? Yok öyle bir şey.
İmzaladığınız sözleşmede var Sabri Bey.
Yahu delirteceksiniz beni. Alarmı taktırmak için size bir telefon ettim. Dakikasında doluştunuz evime. Şimdi ayrılmak istiyorum, tamam mı? Ayrılmak istiyorum. Niye bin dereden su getiriyorsunuz?
Şikayetiniz kayıt altına alındı. İlgili birimimiz size dönecektir.
Senin de, ilgili biriminin de. Konuş lan benimle. Konuş. La konuşsana. Konuş!
Sabri, şu güvenlik sisteminden çıkmak için dilekçe verdin mi?
Verdim verdim. Kredi kartımı da kapattım. Hesaptan da para çekemeyecekler artık.
Heh.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş belasından kurtulduk.
Ay çok şükür.
Alo.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'den arıyorum. Sabri Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Sabri Bey, kullanmakta olduğunuz güvenlik sisteminin aylık aidatı olan yetmiş beş doları ödememiş görünüyorsunuz.
Ödemedim. Çünkü artık kullanmıyorum. Ayrılmak için dilekçe verdim ben.
Hala kullanıyor görünüyorsunuz. İlişik kesme işlemi yapılmamış.
E, kesseydiniz bana ne?
İlişik kesme işlemi yapılmadığı için bu aylık aidat ücreti olan yetmiş beş doları almamız gerekiyor.
Ee, do- dolar mı? yetmiş beş dolar mı?
Evet.
Ulan benim adım George mu? Tom mu? Ben Amerikalı mıyım? Burası Amerika mı? Liranın suyu mu çıktı be? Niye dolar?
İmzalamış olduğunuz sözleşme şartlarına göre ödemeler dolar cinsinden yapılmaktadır. Ayrıca sözleşme iptalinde ısrarlıysanız iki yıllık taahhüt sürenizi ihlal ettiğiniz için bu süreye ait ödemelerin tamamını yapmak zorunda kalacaksınız. Tazminat ve faiz toplam bin sekiz yüz dolar.
Bana bak, sen var ya sen, sen o bin sekiz yüz dolar alırsın tabii, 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 tabii alırsın. Ben o bin sekiz yüz doları alırım senin...
Şikayetiniz kayıt altına alındı. İlgili birimimiz size dönecektir.
Yüzüme kapattı telefonu be. Şu işe bak ya. Ulan hırsızlarla anlaşma yapsam daha iyiydi be. Hiç değilse onlar bir kere soyuyorlar adamı. Hı? bin sekiz yüz dolar olmuş iki bin dolar. Dakika başı faiz işletiyor bunlar.
Kim sana nasıl geliyorsa sen de ona öyle git derdi büyük annem.
Muah!
Bayram değil, seyran değil. Bu niye öpüyor şimdi beni?
Ana iki bin üç yüz dolar olmuş.
Ay bunlar çok zengin galiba.
Burası olduğuna emin misin sen?
Villa alın teri yazıyor işte. Şefik Bey öyle demişti. Adres doğru.
Evde afilli evmiş ha. Şöyle bir ev alamadın.
Aha iki bin beş yüz dolar oldu. Hadi hadi acele edelim, acele edelim.
Kim o?
Ee, birkaç dost.
Bir takım fakir görünüşlü insanlar geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Enteresan bir tecrübe olabilir hayatım.
Ah, peki aşkım. İçeri al onları.
Buyurun bu tarafta.
E hadi gidelim bari.
Ayağımızdan da girdik ama
En sonunda bizi kabul ettiler.
Hoş geldik ama.
Ay ileride inşallah böyle bir evim olur ha.
Bulduğunu yermiş.
Güzel ev ya.
Aa, sizi hatırladım.
Ben de. Ve hiç hoş bir şekilde tanışmamıştık.
Beyefendiciğim, beyefendiciğim, biz ettik, siz etmeyin lütfen.
Ay evet lütfen ne olur.
iki bin sekiz yüz dolar oldu. Beyefendiciğim, yani bir müşkülümüz var ki Allah canımı alsın. Sizden başka hiç kimse çare bulamaz.
<laughs> Bak bak, neymiş müşkülünüz?
Efendim, hikayemiz bir gece sizin evimize teşerrüf etmenizle başladı. Sonra alarm sistemi işine girdik. Girdik ama çıkamadık. Uğraştıkça battık. Yani giren bize girdi. Üç bin.
Çüş.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Sayın Fırıldak ailesi, operasyona başlamadan önce şunu bir kez daha belirtmek isterim. İşbirliğimiz bir kereliktir ve bizim açımızdan tamamen fakirliğin ve çaresizliğin kokusunu solumak, tanımaktır. Bir fantezi sadece. Aramızda aşk olması mümkün değildir. Çünkü biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Evet, şu halde maskeleri takın.
Ayol biz nasıl tırmanacağız oraya?
Kendinizi öfkenize teslim edin. Kaslarınız buradan doğacak enerjiyi tekniğe çevirecektir.
Ha.
Oy! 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 Oy!
Ha. Oh. Oh. Da. Da.
Burası Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'nin kozmik odası. Bütün sözleşme metinleri ve müşteri bilgileri burada saklanıyor. Şimdi buraya gireceğiz. Dikkatli olun.
Şşt, sessiz olun.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'ye hoş geldiniz. Yeni abonelik için biri, arıza bildirimi için ikiyi, teknik destek için üçü, ödemeler için beşi tuşlayınız. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'ye hoş geldiniz. Ben Ebru Sağır. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ulan burası Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş mi? Burası mı lan? Ha? Bu mu?
Vay be, biz de sanıyoruz ki burası böyle acayip modern, acayip teknolojik falan bir yer ha. Ya burası gibiymiş.
Ay resmen aşağılık duygusu yaratıyorlar insanlarda. Halbuki hepsi imaj.
Gerçekten ha, bütün işi bir tane görevi yapıyormuş. Vay üçkağıtçılar.
Ulan o karıda da iş yok ki.
Ödenmemiş dönem borcunuz dört bin sekiz yüz dolar. Ödenmemiş dönem borcunuz...
Acele edin. Sözleşmenizi bulun, imha edin ve gidelim.
Ay nerede ki bizim bu sözleşme acaba?
Aa, nereden bulacağız lan? Burada değil, orada değil, orada değil.
Çabuk
Bana bakın. Burada bir sürü sözleşme var. Hepsi de bizim gibi garibanlara ait belli. Ne diye aranıp duruyoruz? Hepsini imha edelim külliyen.
Evet doğru be kayınvalideciğim be.
Hadi ulan çabuk. Hadi hızlı.
<laughs> Ne tuhaf. Karşılıksız bir yardım çabası.
Aa, sözlükte okumuştum. Buna e, dayanışma mı ne diyorlarmış? Öyle bir şey işte.
Ver ver. Ay, hepsini atalım hepsini.
Aman yarabbim.
İşlem tamam. Artık gidebiliriz.
Hamidonet'ten kurtuldum. Allah'tan daha ne isterim? Ah, kurtuldum, kurtuldum. Evet, evet bitti, bitti. İşkence bitti. Esaret bitti.
Şuraya bakın, kahramanlar geliyor.
Sizin için varız.
Ay, ay, ay. Ya sekiz tane ninja diyorum sayın memur bey. Şirketi talan ettiler ya.
Delil yok.
Nasıl yok ya? Gördüm ben.
Şahit yok.
Kapıyı kırıp girmişler.
Kimse yok.
Deli olacağım ya. Yüzlerce kişi gördü ninjaları. Görmüyor musunuz oradalar? Bu küçük sorunun beni ezmesine izin vermeyeceğim. <laughs>
Halk için faydalı olan bir işi yapmak seni nasıl etkiledi bir tanem?
Hayatım duyamıyorum.
<laughs> Önemli değildi canım. Boş ver.